Arkadaşlar geçen gün bir gün yaşadım. Herhalde kendimi en hacker hissettiğim günlerden biriydi. Şimdi ben yarı Nazilli'yim. Nazilli'nin üçüncü ligde bir takımı var. Hatta üstümde tişörtü var şu an. Dayım da Nazilli'nin ileri gelenlerinden, tamam mı? Ben de kendim bildim bile dayımı Nazilli Spor'a başkan yapmak istiyorum. Ve elime bir fırsat geçti. Aydın'da bir yerel gazete bir anket başlatmış. Nazilli Belediyespor'umuza kimi başkan olarak görmek istersiniz diye. Anketteki seçeneklerden biri de dayım. Dayım bana bu anketi attı. Ben oyumu verdim ona. Bir baktım birincinin altı yüz, dayımın altmış oyu var. Nazilli halkına bir kırıldım. Ama küsmedim. Dedim ki bunu kazanabiliriz yani. Sonuçta internette tanıdığım herkese attım. Online oyunlara girip sohbet kısımlarına yapıştırdım ve dayımı ikinci sıraya çıkardım. Ama arkadaşlar yani hile yapmadan da bir yere kadar. <laughs> Birinci o dönemin belediye başkanı. sekiz yüz oy falan oldu yani. Ama umurumda mı? Hayır. <laughs> Açtım V P N'i. Gambiya'dan tutun Estonya'ya kadar. <laughs> Bütün dünyadan oy attım. En son dayımın oyu bin altı yüz falandı. <laughs> Anketi kapattılar ama elbet bir gün. Son.